Erdemli'de ihtiyaç sahiplerinin dört gözle beklediği ve her zaman için Erdemli'de iyilik timsali olan Erdemli Kızılay Şubesi şu anda çalışmalarına devam ediyor. Erdemli'de yaklaşık 70 gönüllünün bulunmuş olduğu Kızılay Şubesi'nde şu anda arkamda görmüş olduğunuz yerde ihtiyaç sahipleri için hazırlanan ve bağışlanan kıyafetler ayrıştırılıyor. Bu kıyafetler, yiyecekler ve diğer malzemeler ihtiyaç sahiplerine, belirlenen ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Bu pandemi döneminde özellikle işlerinden arta kalan zamanlarını insanlar, gönüllüler buraya geliyor ve burada zevkle, sevgiyle burada ayrıştırma yapıyorlar ve bunları paketliyorlar, düzgün bir şekilde hazırlıyorlar ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyorlar. Erdemli'de 2019 yılında Kızılay Şubesi'ni yeniden canlandırarak faaliyete geçiren ve Erdemli'deki ihtiyaç sahiplerini hiçbir zaman bıkmadan, usanmadan tek tek kapı kapı, mahalle mahalle, cadde cadde, sokak sokak gezerek arkadaşlarıyla birlikte, gönüllüleriyle birlikte gezen ve bunları belirledikten sonra özveriyle, sevgiyle çalışan ve insanlara dokunan bir kişi. Evet, Erdemli Kızılay Şube Başkanı Sayın Necati Çevik hocamız yanımızda ve Erdemli'de Kızılay'ın çalışmaları hakkında kendisinden bilgi alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun.
Çalışıyorsunuz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kapılarınızı bize açtınız.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Kısa bilgi verebilir misiniz?
Evet. Sizin de dediğiniz gibi Nisan 2019'da faaliyete tekrar başladık Erdemli Kızılay Şubesi olarak. Başladığımız günden bugüne kadar hızlı bir şekilde büyüyen gönüllü sayımız, hızlı bir şekilde artan bağışçı sayımızla beraber Erdemli'deki ihtiyaç sahibi ailelere dokunmaya çalışıyoruz. Biz bu aynı ve nakdi yardımların yanında, vatandaşlara yaptığımız yardımların yanında değişik projelerimiz de var. Mesela sahil bandının temizlenmesi, liman içinin temizlenmesi güzel bir projeydi. Bunun devamı gelecekti ama pandemiden dolayı yapacağımız çalışmalar bir süre kaldı. Biz aynı zamanda geçtiğimiz dönemlerde ekmek kart projesini başlattık. Burada ihtiyaç sahibi vatandaşlar ekmek kartlarıyla beraber gidiyorlar fırından, bakkallardan ihtiyacı kadar, belirlediğimiz ihtiyaç kadar ekmeklerini alıyorlar. Biz vatandaşlarımızı tespit ederken gönüllülerimiz sahaya gidiyor. Saha çalışmalarını yapıyorlar. Oradaki yaptığı çalışmaları yönetim kurulu değerlendiriyor ve buradan vatandaşa hangi yardımlar yapılacaksa onun yardımlarını yapıyoruz. Aynı zamanda biz burada bir de Milli Eğitimle yaptığımız bir protokol var. Aydınlık Yarınlar için Erdemli El Ele projesi. Burada vatandaşlarımızdan aldığımız bağışlarla 120 civarında öğrencimizin eğitim kaynaklarına destek çıkmaya çalışıyoruz. Burada başta Sayın Kaymakamımız Avni Kula Bey'e, Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Yusuf Açık Yörük Bey'e ve Erdemli esnafına çok teşekkür ediyoruz. Çünkü onların destekleriyle biz bu kampanyayı sürdürdük. Yıl sonuna kadar ortalama 40 bin lira civarında bir bütçemiz olacak.
Gün geçtikçe dediğim gibi büyüyoruz inşallah. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar boş vakitlerinde geliyorlar. Burada vakitlerini değerlendiriyorlar. Aynı zamanda insanlara yardım etmenin hazzıyla burada bizimle beraber çalışıyorlar.
Erdemli'de yaklaşık kaç kişiye yardım yapılıyor? Bu yardımlar nasıl yapılıyor? Hangi belirlenen tarihlerde mi yapılıyor? Nasıl uygulanıyor?
Yaptığımız çalışmalar dediğimiz gibi inceleme yapılıyor kesinlikle. Eve bizzat gidiyorlar arkadaşlar. Bu gece oluyor, gündüz oluyor, hafta sonu hafta içi fark etmiyoruz. Bize ihbar geldiği zaman veya bize işte bir bildirim geldiği zaman arkadaşlar yönlendiriyoruz. Gönüllülerimizi, yönetimden arkadaşları gidiyorlar, tespit yapıyorlar. Ondan sonra biz de yönetim olarak diyoruz ki bu aileye hangi yardımlar yapalım? Aynı yardımlar mı, nakdi yardımlar mı? Çok daha değişik de yardımlarımız oluyor. Yani elimizden geldiği kadar vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyoruz. 2021'de de şöyle bir güzel çalışma gelişmeler oldu. Şu ana kadar 26 adak aldık mesela. Bu adakları alıyoruz biz. Vatandaşların tespitimiz vatandaşlara bizzat götürüp evlerine teslim ediyoruz.
Evet, Necati Hocam çalışmalar hakkında bilgi verdi. Gerçekten Erdemli'de kim darda kalmışsa, kim zorda kalmışsa ihtiyaç sahipleri hemen ilk ulaşacağı kişi kurum Kızılay oluyor ve Necati Hocam'ın yönetim kuruluyla birlikte bu kişileri belirliyor. İhtiyaç sahiplerinin darda kalanlarının ilk arayacak olan kişilerden bir tanesi olan Jilet Adem. Evet Adem Bey, ne hissediyorsunuz?
Vallahi güzel bir duygu. Yani dediğimiz gibi insanlar mutlu olunca mutlu oluyoruz. Özellikle çocuklar için falan bu işleri Allah bu erdemli esnafından razı olsun. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyorlar. Yani kendileri bizi arıyor sağ olsunlar. Biz gönüllüyüz. Gece gündüz yani fark etmiyor. Saat 11'de ararlar, gece 12'lere kalkar gideriz. Yani çocuklarımızdan zaman ayırıp bunlarla uğraşıyoruz. Çünkü toplumun mutluluğa ihtiyacı var. Toplumsal mutluluğa hepimizin ihtiyacı var. Özellikle şu zor günlerde, pandemi döneminde herkes ihtiyaç sahibi, esnaflarımız falan hep sıkıntılı. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Ama birileri bu işlere el atması gerekiyordu. Sağ olsun Necati Başkanım da dedi böyle böyle bir projemiz var. Elimizden geleni yapıyoruz.
İhtiyaç sahiplerine yardım ettiğimizde herkes gibi tabii ki biz de mutlu oluyoruz. Bu işte gönüllüyüz. Tabii birçok gönüllü olunca daha da mutlu oluyoruz bizim gibiler. Maalesef az önce dediğim gibi herkes eşit değil. Biz de bu eşitliği sağlamaya çalışıyoruz. Mutluluk duyuyorum yaptığım işten.
Evet, yaptığı işten mutluluk duyuyorlar. Çalışanlar mutlu oluyor. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de Esma Uğuz, gönüllüyüm.
Evet Esma Hanım, ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Birilerine dokunabilmek güzel. 2 aydır.
2 aydır.
Evet, 2 ay oluyor. Ara ara katılabiliyorum. Gayet memnunum.
Diyorsunuz.
Ben insanları mutlu etmenin mutluluk verdiğini hissediyorum. Onlar mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden Kızılay'dayım. İnsanlara yardım.
Ne zamandan beri çalışıyorsun?
Ben bir ay olmadı ya, daha yeniyim.
Evet, yanımızda Erdemli Kızılay Şubesi Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyesi Betül Ardıç hanımefendi var. Evet Betül Hanım, öncelikle size teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızdan dolayı, yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyor çalışma?
Bizim çalışmalarımız vatandaşlarımızın desteğiyle çok iyi gidiyor. Hafta içi de hafta sonu da yoğun olarak çalışıyoruz. Biz kadın kolları olarak sadece erzak ve gıda yardım yapmanın yanında insanlara psikolojik ve manevi olarak da destek sağlıyoruz. Çünkü onların yiyecek ve kıyafet ya da eşyanın haricinde sevildiklerini de bilmeye ihtiyaçları var. Dertlerinin dinlenilmesine ihtiyaçları var. Hasta olan vatandaşlarımız ya da derdi olan vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Hallerini hatırlarını soruyoruz. Onlarla ya normal zamanda da sürekli telefondan görüşüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz kadın kolları olarak.
Yanımızda Erdemli Kızılay Şubesi Gençlik Kolları Başkanı Tolgahan Gündüz var. Evet Tolgahan, öncelikle sizleri tebrik ediyoruz. Gençlik olarak örnek oluyorsunuz, örnek çalışmalar yapıyorsunuz Kızılay'da. Ne hissediyorsunuz?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz öncelikle. Çok mutluyuz. Bir kişinin elinden tutmak, yardımcı olmak bizim zaten en asli görevlerimizden. Bu duygu gerçekten yani yaşanması gereken bir duygu.
Ne zaman katıldınız Kızılay'a? Hangi düşünceyle katıldınız?
Genç Genç Kızılay'a gönüllü olarak katıldım. Yaklaşık 5 ay önce. Arkadaşlar yani gördüğüm başkanımla birlikte dedi ben de bir yardım edebilir miyim acaba, bir şeye yardımcı olabilir miyim diye başladım. Burada ilk geldiğim günden beri baktım o heyecan, insanların yüzündeki sevinç, bunları görünce daha çok ısındım, daha çok şey yaptım. Yani normalde bir günümü ayırıyordum. Şimdi haftada 7 günümü ayırıyorum. Genç Kızılay yönetimimi kurdum, başkanlığını yürütüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Tolgahan Bey'e ve gençlerimize. Gerçekten gençliğimize örnek davranışlar, örnek düşünceler, duygu, sevgi yüklü davranışlarla, hareketlerle Erdemli Kızılay olarak ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürüyorlar. Bizler de kendilerine buradan teşekkür ediyoruz.